Biz pek çok kadın derneği, veli derneği, çocuk hak örgütü, mahalle inisiyatifi, sendika, sivil toplum örgütü, siyasi partinin katılımıyla okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek hakkı için ev ev, sokak sokak, okul okul çalışıyoruz. Özellikle okulların açılmasıyla birlikte halkın karşı karşıya kaldığı ağır tablo bu talebin toplumun geniş kesimlerince sahiplenilmesini, her yerden bu hakkın gereğini yerine getirilmesi için seslerin yükselmesini beraberinde getirdi. Sadece bir ayda on binlerce imza topladık. Meclis bugün açılıyor. Meclisin önünde çocukların okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemeğe erişiminden daha acil bir görev yok. Verilen kanun tekliflerinin acilen gündeme alınmasını talep ediyoruz. Gereğini yapın. Gözümüz meclisin üzerinde.
Çocukların sağlıklı beslenmesi, eşit ve nitelikli eğitim almasını sağlamak devletin sorumluluğudur. Okullarda her çocuğa bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek sunmak devletin sağlayabileceği en temel haklardan biri. Meclise sesleniyoruz. Bu hakkın gereğinin yerine getirilmesi için verilen kanun teklifleri önünüzde. Gereğini yapın, gözümüz meclisin üzerinde.
Bugün meclis açılıyor. Tüm milletvekillerinden meclis kürsüsünü okullarda bir öğün ücretsiz yemek talebini dile getirmelerini, bu çalışmayı yürüten kadın derneklerine, hak örgütlerine, sivil toplumlara, sendikalara meclis kürsüsünü açmalarını, kanun tekliflerinin mecliste gündeme alınmasını ve bir an önce yasalaşması için çaba göstermelerini bekliyoruz. Gereğini yapınız, gözümüz meclisin üzerinde.
Meclise 17 Ekim'e kadar 2023 yılı bütçe kanunu teklifi gelecek. Okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek hakkının gereğinin yerine getirilmesi için kaynak da imkan da olduğunu biliyoruz. Bütçede çocukların bu en temel hakkının yerine getirilmesi için pay ayrılmasını talep ediyoruz. Milyonlarca çocuğun geleceği için gözümüz meclisin üzerinde.
Türkiye'nin dört bir tarafında okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek talebiyle yan yana geldik. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Sera Kadıgil, CHP Milletvekili Candan Yüceer, HDP Serpil Kemalbay Pekgözegü, HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Bektaş ve Saruhan Oluç kampanyamız üzerine okullarda ücretsiz ve sağlıklı yemek sağlaması için kanun teklifleri sundu.
Meclis açılıyor. Meclisin önünde çocukların okullarda bir öğün ücretsiz, sağlıklı yemeğe erişiminden daha acil bir görev yok. Bu kanun tekliflerin acilen gündeme alınmasını talep ediyoruz. Milyonlarca çocuğun geleceği için gözümüz meclis üzerinde. Gereğini yapın.
Sağlıklı beslenme her çocuğun hakkı. Okullarda ücretsiz, sağlıklı bir öğün yemek kampanyamızın bugün açılan meclisin gündemine almasını, verilen soru önergelerinin dikkate alınmasını ve bunun için gereğinin yapılmasını talep ediyoruz. Bizler bu sürecin takipçisi olacağız.
Meclisi göreve çağırıyoruz. Meclis 1 Ekim'de açılıyor. Meclisin önünde çocukların okullarda bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemeğe erişiminden daha acil bir görev yok. Kanun tekliflerinin acilen gündeme alınmasını birçok kadın örgütleriyle beraber tüm öğrenci velilere dayanışma derneği olarak talep ediyoruz.
Çocuklara okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek verilmesi için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na, yerel yönetimlere sorumluluklarını hatırlatıyoruz. Tüm kadın örgütlerine, derneklere, muhtarlara, emek ve meslek örgütlerine, çocuk hak örgütlerine, okul aile birliklerine, veli gruplarına, mahalle inisiyatiflerine, platformlara çağrımızdır. Gelin bu hakkın gereğini yerine getirilmesi için birlikte mücadele edelim. Meclise sesleniyoruz. Kanun tekliflerini derhal gündeme alın ve gereğini yapın. Milyonlarca çocuğun bugünü ve geleceği için gözümüz meclisin üzerinde.
Geçen yıl bu ülkede her dört çocuktan biri okula aç gitti. Bu sene ağırlaşan ekonomik zorluklar, enflasyon, her gün artan zamlar, geçimin zorlaşması yüzünden bu sayı artacak. Çok iyi biliyoruz ki çocuk yoksulluğu, çocuk işçiliği, çocuk yaşta evlilik birbirine zincirlemesine bağlı. Tam şu anda çocukların yaşamını daha iyiye çevirmek için, yaşam koşullarını düzeltmek için acil politikalar geliştirilmesi gerekiyor. Okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemeğin devlet tarafından sağlanması ise mümkün. Meclis gereğini yapsın, kanun tekliflerini derhal gündemine alsın. Milyonlarca çocuğun bugünü ve geleceği için gözümüz meclisin üzerinde.